Şöyle kasılmanıza gerek yok ya. Ben buradayım. Haydi o zaman deniyoruz. Bugün çok manyak bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi dünyanın en büyük arabasını ben aldım.
Yok ya.
O da benim gibi küçük. Kendime göre aldım tabii ki de. Haydi o zaman incelemeye geçiyoruz. Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yorgunum dostlarım, yorgunum yorgun. Arabamız burada. Görmüş olduğunuz gibi. Lan bu arabayı çok seviyorum. Reklam falan değildir bu arada. Kendi öz şahsi arabam. Hep birlikte incelemeye geçelim. Önden bu şekilde Ramazan önünü göster. Arabanın. BMW S6 bu arada. Diğer tarafı da bu şekilde. Biraz kirli olabilir ama önemli olan insanın iç güzelliği değil mi? Hadi hep birlikte içine geçelim. Kimse var mı?
Ben var. Kimsin lan sen?
Bak seni döverim ha.
Biz gençler.
Çöplüğe dönmüş arabaya. Coca-Cola içmiyoruz arkadaşlar bu Coca-Cola değil.
Attım dışarı.
Sırf al bunları.
Amca dökeyim.
Dökme lan. Koşu. O kadar para verdik al bunu da. Ya Sefa orospu gibi çekirdek her yerde çıkıyorsun yeter ya.
Nereden buldun bu maymunu?
Ne olur evde besleyelim.
Bak. Ahmet Ofabaz kardeş. <laughs> Arabamızın içi bu şekilde gayet rahat. Yani arkada uzanabilirim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda uzanıyorum. Şu koltuğu çeksene. Koltuğumuz bu arkadaşlar şoför koltuğu. Ama bu masada oluyor.
Allah Allah Allah.
Şöyle ben burada oturayım mesela düşün. Tamam mı? Bir tane de arkadaşım bu şekilde bunun içinde oturabilir. Yani birlikte e, kola içebiliriz. <laughs> Çok güzel değil mi ya? Arabamız otomatik vites. E, otomatik vites arkadaşlar sadece gaz ve frenle çalışıyor. E, MP3 falan koymamışlar içine ya. Yo.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Biz de arabanın müzik çaları olmadığı için bir tane müzik çalar ekledik içine. Bu şekilde. Şeyi göster. Burada da sinyali var. Sinyali var. Kaldırıp indiriyorsun. Bir de şurada e, şey var. Bu ne? Silecek. Ama silecek suyumuz yok. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ağzımıza ağzımıza su koyuyoruz. Böyle pencereye atıyoruz. Oo, temizleniyor. Evet. Başka ne gösterebiliriz? Arabamız buradan şarj alıyor. Şu deliği göster deliği. Şuradan şarj alıyor. Burada sigortası indiriyorsun. Araba artık çalışmıyor. Kırgızlar çalamaz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sen ne diyorsun sana?
Ben de güzel bari.
Oh my god seni gofendi. Arabamız koltuğumuz bu şekilde ayarlanabiliyor.
Ah, çok rahat.
Ne yapalım şimdi?
Şurada da klima delikleri var. Onları da göster.
Klima delikleri nerede?
Evet bak şurada bak. Klima hani hava atıyor ya. Garibim ancak motorunu ısıtsın bizi ısıtamıyor maalesef. Kontağımız da bu şekilde. Aha. Bir şeyler oluyor. Altan. Bu şekilde abi. Şurada ileri geri tuşu var. Şunu da göster. Bak basıyorum. Gördün mü? Geri vitese girdi. Bunda da ileri gidebiliyor. Bu da SL modu. Bunu ters vurmuşlar. Bunu da göster bak. LS. Normalde S'de hızlı gitmesi gerekmiyor mu diyor? Bu L'de hızlı gidiyor. Bizim gibi her şey ters sonunda.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Klimayı göster abi. Bu tuşa basıyorum. ısınıyor. Alttaki de soğuk. Yerlerini boş ver. Yerlerini ben de bilmiyorum. Biliyor musun bu arabada ne var?
Ne var?
Kornası var ha. Kizava kizava bırak. Bitti arabanın içi.
O zaman geçelim.
Bunları da ben takmıştım zaten. Arabanın kapısı da bu şekilde. Otomatik değil gençler elle kaldırıp indiriyoruz. Bitti.
Kayıttayız.
Kayıtta mıyız? Baba Ramazan bırak. Söylesene kayıttayız diye.
Tamam tamam. Sakin.
Şimdi arabayı nasıl kullanıyorsun diye çok merak edenlere gelsin. Hep birlikte deniyoruz. Hadi geçelim. Bak şöyle buraya oturuyorum ben. Tamam mı? Bak bak. Bak. Bu iş bende. Hadi bin.
Bineyim.
Bin bin.
Nereye bineyim ben?
Bin koltuğa bin.
Sıva tut.
Lan binsene. Düzgün çek o kamerayı ya. Sabah Ramazan otur. Sabah çekiyorsun baba.
Evet.
Bak. Şimdi size araba nasıl kullanılır onu göstereceğim. Hazır mısınız? Koltuğumuzu çevirdik. El freni indirmişsiniz. Sen el freni Ramazan.
El freni.
İndir.
İndik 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 tamam indik.
Ee, yol düzdür abi gidiyorum ha.
Bas.
Ya Allahu Ekber Bismillah.
Tamam. Devam et.
Bu şekilde kullanıyorum. Gençler gayet. Bu arada burası trafiğe kapalıdır ha. Öyle şeylere çekmeyin olayı. Basıyoruz ha bak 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 bak. İşte bu. Ver lan gazı. Alttan geliyor.
Geliyor nereye?
Trafiğin olmadığı bir yere bizi götürür müsün kimsenin olmadığı?
Şu ile eski yere gidelim.
Arı arı tenha yere gidelim.
Hadi Mamo abi.
Basıyorum aşkım.
Biraz yavaşla burada.
Bas gaza aşkım bas gaza.
Biraz yavaşla burada.
Kim tutar seni bas gaza.
Bas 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 bas.
Yollar senin hiç durma.
Bas hadi bas bas bas.
Hadi uçur bizi buradan. Seva. Oğlum bu alemde tekiz. Kimse rakibimiz olamaz.
Bas.
Gelmedik Ramazan. Kime çarptık Ramazan? Lan Allahu Ekber.
Bitti gel.
Kaza yaptık.
Ne yapıyoruz şimdi?
İniyoruz.
Tamam inelim.
Durdurayım mı?
E, nasıl sürdüm gençler?
10 numara.
Tamam bundan sonra bu.
Bekle güneşe kaldı.
Arabaları böyle kullanın tamam mı?
Heh, bekle çıkayım ben.
Ee, direkt e, şey olsam çok dertliyim bu aralar ya.
Gel amca.
Ne diyordum ben onu unuttum. Geliyorum.
Kapatayım.
Bir, ya ikide bir kapatıyorum kapatıyorum deme ha.
Aa çıkamıyorum.
Yeter ya.
Nasıl çıkarıyorsun şimdi?
Memleket bize abi diyemiyor buradan. Bak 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 şimdi iki dakikada oradayız.
Sakin ol amca.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
Bak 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 şimdi buradan bir drift çekeyim mi Ramazan?
Bekle bekle bekle.
Araba gelmiyor. Ya ben... Biz bu işi biliyoruz gençler. Dün öğrenmedik. İki hafta önce öğrendim. <laughs> Bak. Arabamızın özelliğine baksana hiçbir şey dokunmuyor. Allahu Ekber.
Kendisi kontrol ediyor zaten.
Evet bak kendi kendine gidiyor abi hiçbir şey karışmıyorum ha. Sizin arabanızda böyle bir özellik var mı?
Var mı? Yoktur ki. Nereden olacak?
Yok desenize bize.
Yok.
Bak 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 Sefa şimdi.
Bizim arabamız bile yok.
İki dakika sürdü sürmedi. Sürdü mü iki dakika?
Eşyalarımızı çalmışlar.
Ulan el freni kalkık gelmişiz.
Niyet önemli abi. Niyet önemli.
Allah yemin et yeni, yeni indirdim.
Yemin et.
Geri tekrar kaldırdım.
Arabanın içine ettik.
Ulan eşyalarımızı çalmışlar. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Sefa.
Ya Peperi atmışsın ya. Aslan'a kafa ya.
Ne yap? Ne? Pet mi atmış?
Peperi atmış.
Şimdi araba nasıl kullanılır size onu göstereceğim.
Tırlar da bir tur atalım.
Önce bak köşedeyiz tamam mı? Önce sinyalimizi yakıyoruz. Sağ sola aynalarımızı kontrol ederek bir de çıkıyoruz. Allahu Ekber. Allah Allah. Bak böyle kullanıyorsun. Ondan sonra sinyalini kapatıyorsun ha.
Buradan bir tur atalım.
Bak şu şekilde kullanılır. Çok nazik ve kibar olacaksın arabaya karşı.
Direksiyona dokunmamız gerekmiyor tabii ki de.
Yok direksiyon bak kendi kendine gidiyor hiç.
Kendisi alıyor zaten.
Uçuyorduk lan. Arabamızın azami hızı 65 kilometre. Ben bununla 80 yapmıştım. O gün yaptım. Yani siz öyle şeyler yapmayın bence. Kendinizi öldürtmeyin. Hayat çok güzel abi. İnsanlar çok boş. Bazen insanlar üstüme üstüme geliyor ama nedense ben kimseyi takmıyorum. Yolumuza devam edelim. Önünüze bir de araba çıkarsa direksiyonu bu tarafa kırın. Sakın üstüne sürmeyin. Valla ölürsünüz. Abi yolu çek yolu nasıl yol? Kaymak gibi. Şu an yüzde gidiyoruz. Hızımız yüz.
Bakalım.
Yüz yüz.
Bence de yüz. Bakın şöyle yüz.
Şimdi burada duralım.
Duralım burada.
Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbi. Allah'ım sana geliyorum.
Oh shit.
Kaza yaptım. Sefa yaşıyor musun? Yaşıyor musun? Çok fakirim.
Çok yakında bayram.
İnan et evde, evde taşıyoruz çocuklar. İnanabiliyor musunuz?
Hayır.
Evet.
Yiyoruz, süt yiyoruz, yine yiyoruz.
Hı?
Yiyoruz. Süt yiyoruz, yine yiyoruz.
Yine yiyoruz. Evet. Ya ye, yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor. Siz yemeyin bana verin. Tamam mı?
Göster herkese gerçek yüzünü. Bunlar arkadan avlarlar. Rar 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 rar.
Mustafa malsın. İki saattir bir video çekemedim.
Ne oldu sana?
Gözüme yaş geldi ya.
Amca aradın mı sen?
Çok duygulandım arabanın üstünde.
Çok mu
Kendimi yalnız hissettim.
Amca video güzel çıktı ya.
Buraya gel. Dondum ya. Ay. Tükendik, bittik, eridik.
Az kalsın düşüyordur ama ha.
Yok ya, ya.
Bence ayakların şuraya geldi ya.
Ama öyle insan öyle birden frene basınca tabii olur. Sen niye öyle şeyler yapıyorsun? Ölmemi mi istiyorsun lan? Ölmemi istiyorsan söyle kendimi buradan atayım.
Yemin ederim yanlışlıkla oldu yemin ederim.
Hepsi sırtımdan vuruyor. Sen de mi Ramazan?
Hayır ben ben hayatta öyle bir şey yapmam.
Yapma bunu bana. Yapmayın zaten. Ağlıyorum şu an.
Sen ne düşünüyorsun ben?
Duygularım darmadağın
Hiçbir şey bak bir ikide bir gelme.
Ne?
anlayamazsın.
İkide bir gelme buraya.
Yine bir buraya gelme ne lan? Bu, bu bir reklam değildir.
Terbiyesiz herif. Reklam değildir kesinlikle.
Amca markasını gösterir.
Kesinlikle reklam değildir. Oh şifa olsun. Ben ben
Bize enerji lazım.
Ben de kaf ben amca ben de kafama döküyorum kolay.
bence zehir oluyor.
Sponsor yok ya bize biri sponsor olsun ya.
Nasıl sponsor?
Paramız yok. <laughs> Lambayı bile düşürmüşsün bak. Tavan lambası bile düşmüş. Sen bunu nasıl becerdin düşürmeyi ya? Böyle manyak videoların devamı için kanala abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Daha fazla video için takipte kalın. Bekleyin. Yeni başlıyoruz. Kapat. Bu böyle sürülür ha. Az önce şakasına takılmıştım ama Usanmazdın saatlerce bağrımı gözlerini bile bile unutup unutma adına bir çizik çektim.